Mehmet Hocam, şu zarflardan bir tanesini seçerseniz size de bir soru sormak isteriz efendim.
Tamam. Ya, pembeyi seç ya.
Pembe.
Bir şey olsun. Unisex olsun.
Hocamın vardır pembe, e, ne denir ona?
Var. Evet, evet. Ben
Kazakla gömlek üzeri
Evet, çok yakışan kıyafetleriniz
renkli şeyleri severim.
çok çok güzeldir hakikaten.
var pembe.
Hah bak.
O soruları kim, biri mi yazıyor ya?
Evet hocam, biz e, editörümüz Aynur hocamla, yapımcımız Aynur hocamla beraber yazıyoruz bunları.
Ha. Ha.
Ne kadar zor yazarsa o kadar iyi, ne kadar zorlarsa o kadar iyi düşünüyoruz. Size şöyle bir soru geldi hocam. Ee, hani derler ya, eh bir de psikiyatrist olacaksın. Şimdi size de bu soruyu sormak zor ama yani çevrenizde en çok duyduğunuz, eskiden de olabilir böyle, eh bir de psikiyatrist olacaksın huyunuz nedir?
Huy mu başkalarının söylüyor?
Huy, huy. Sizin yaptığınız bir şey. Çevreniz diyor ki yani mesela şikayet etmek olabilir, kurallara uymamak olabilir, ne bileyim böyle bir şeyler. Fazla düşünmek olabilir.
Ha. Yani bu psikiyatristliğe yakışmıyor anlamında, öyle mi?
Ya yani çevre öyle diyecek size. E bir de psikiyatrist olacaksın, ne yapıyorsun gibi.
Tamam desin. Ne, ne soru ne?
Ha? Hangi huyunuza derler en çok bunu sizin? Var mı böyle bir şey?
Vallahi onların ne dediği beni çok ilgilendirmiyor ama şöyle diyorum yani ama ama yani evet, yani çünkü o kendi yargısını söylüyor.
Ha hocam bir de psikiyatrist olacaksın ama şimdi. Bak bir tane o bile çıktı. <laughs>
Yani şöyle bakıyor.
Evet.
Psikiyatrist kimliğini benim kimliğimin önüne koyuyor.
Evet.
Ben insanım.
Evet.
Ve ben de hata hmm. yapacağım.
Hı hı.
Ben de aptallık yapacağım.
Estağfurullah.
Ben de canımın istediği gibi davranma özgürlüğüne sahibim. Başkalarının hayatlarına rahatsızlık vermediğim müddetçe.
Hı hı.
Dolayısıyla beni psikiyatrist kimliğimle görüp de yani bir de psikiyatrist olacaksın dediklerinde gülüyorum.
Hı hı.
Böyle diyeyim, tepkim bu, gülüyorum. Çünkü senin kafandaki psikiyatrist değilim ben diyorum.
Hı hı.
Yani hmm. ve üstelik şimdi şu anda da psikiyatrist değilim. Şu anda Mehmet Sungur. Yani şurada da televizyonda da Mehmet Sungur.
Evet. Evet.
Doktor kimliğimle konuştuğum yerler var. Bir de Mehmet Sungur kimliğimle konuştuğum yerler var. Dolayısıyla ben istemem ki benim kimliğimin önüne geçsin mesleki kimliğim. Yani insanlara kendini tanıt dediğinde hemen mesleklerini tanıtıyorlar. Ya ben mesleğini sormadım ki, seni soruyorum. Yani dolayısıyla e, buradaki meselede açıkçası bana eleştiri bağlamında bunu söyleyecekler. Çok şey var bende eleştirilecek.
Var mı? Yoktur o kadar hocam ya.
Tabii canım, bir sürü var ya.
Ne olabilir ya?
Yani ben mesela zaman zaman e, sonuçlarını çok düşünmem. Yani dürtüsel davrandığım zamanlar olur.
Hı.
Ondan sonra bazen hani benim hep böyle hoşgörülü olma yanı sıra bir de zaman zaman engelleyen tarafım da vardır. Çünkü başkalarını rahatsız ettiği zaman ya da kendisini sadece ön plana çıkarıyorsa, mesela burada ben sessiz kalamam.
Hı hı.
Mesela bana ne derler?
Hı.
Ya senin hani hep esneklikten bahsediyorsun. Bir dakika, esneklikten bahsediyorum. Laçkalıktan bahsetmiyorum.
<laughs> Bir de, bir de öyle bir durum var, değil mi?
Yani, yani burada yani söylediğin şey başka insanları bağladığı zaman ve tek doğruymuş gibi söylendiğinde orada ben şapkamı giyiyorum.
Ha. Evet.
Çünkü o hem benim insani şapkam hem mesleki şapkam. O yüzden de yani Ee, buna en iyi herhalde buna bunu söylemeyen, bu lafı duymayalı çok zaman oldu. <laughs> Yani onun için hatırlamıyorum ama gerilerde bakarsak bir de psikiyatrist oldu, olacaksın dedikleri zaman sana verdikleri aslında mesaj şu. Nasıl oluyor da bunu anlamıyorsun? Ya benim değerlerime uymuyorsa anlamıyorum, anlamak zorunda değilim ama senin yaptığına karışmam.
Hmm. Böyle bir şey, böyle davranmaya hakkın yok gibi.
Yeter ki senin yaptığın bir başka kişiyi ezme anlamında olmasın. Şimdi hani diyoruz ya dünya, dünyayı iyileştirmek işte sevgi dünyayı iyileştir falan. Dünya, dünyanın iyileşmeye ihtiyacı yok abi.
Ha evet, senin iyileştirmeye ne kadar ihtiyacı var.
Tamam? Yani ben yani dünya neyse o. Dünya senden evvel vardı, senden sonra da var.
Doğru.
Dünyada her zaman iyilik de vardı, kötülük de vardı. Dünyayı iyileştirmeyi bırak. Senden sonraki nesilleri iyileştir ki daha iyi bir dünya olsun.
Hı hı.
Dünya yani daha iyi insanların yaşadığı, başkalarını düşünen insanlar olsun. Dünya çünkü bizden çok daha kadim bilgilere sahip. Yani dünyanın bizim yaptıklarımızla bir alakası yok. Biz sadece kendi katkılarımızın, sınırlı katkılarımız içinde insan olmaya çalışan varlıklarız. Yani daha şefkatli, daha e, ne diyelim başka insanların varlığını gözeten, yani bir hiçbirimizin hiçbir şeyin, dünyada hiçbir şeyin tek kişilik olmadığını, yaptıklarımız yapmadıklarımızla başkalarının hayatlarını etkilediğimizi fark etmek zorunda olan varlıklarız. Ancak çünkü öyle değil mi? Yani dünyanın bize Covid hiçbir şey öğretmediyse bunu öğretti. Yani yaptıkların ve yapmadıklarınla başka insanları, başka dünyaları, başka kitleleri, başka ülke, her şeyi etkiliyorsun.
Doğru.
Dolayısıyla insanın bir zincirin parçası olduğunu her zaman hatırlamasında bir fayda var. Ve her zincirde en çürük halkası kadar güçlü olabileceği için biraz daha o yıpranmış zincirin yanında olabilmenin hepimiz için iyi geleceğini düşünüyorum ben.
Evet.
Yani o sevgi dediğimiz şey o. Yani yıpranan yerden orada var olabilmek, destek olabilmek ve bu, bu da bir bu bir özveri değil. Bu, bu yapılması gereken bir şey diye görüp düşünüyorum.
Evet. Özveri demişken hocam bizim de sizde şikayetçi olduğumuz şöyle bir şey vardı bir ara.
Yani.
Şimdi hocayı arıyorsun, neredesin? İşte <clears throat> ben Gaziantep'e gidiyorum, uçak binmek üzereyim. Ne yapacağım hocam? İşte bir devlet okulunun güzel P D R e, hocası çağırmış. Hocam dedim, yani bu para karşılığı hocam gitmez. Giderdi. Kibar davet diye giderdi. Sonra ben buna kızardık biz.
Ay çok.
Çok yoruyorsun kendini diye.
Hı hı.
Sonra düşündük ki biz hangi kriterle gidiyoruz? Hocanın yaptığı doğruydu.
Hımm.
Ama hayır demekte zorluk çekiyordun hocam. Bu bir gerçek yani.
Doğru.
Gerçekten hocam bir ara, şimdi yine öyle belki ama helak ediyordu kendini
Hımm.
Ee, var tabii, tabii doğru.
yani. Oradan oraya, oradan oraya, uç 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 ama inanılmaz bir dayanıklılığım var.
O, o doğru, o hala var. Ama onu hep artık şimdi nasıl söylüyorum ben? Ee, başkalarına söylüyorum da kendin yapabiliyor musun dersen hayır yapamıyorum.
Hı.
Bir de psikiyatrist olacaksın bak oradan diyebilirsin.
<laughs> İşte onu diyoruz, yol açıyorum orada.
Yani başkalarına dediğim şey şu. Bak hayır dediğin zaman rahat ol. Çünkü adama hayır demiyorsun, teklifine hayır diyorsun.
Evet evet tabii.
Yani dolayısıyla bunu ikisini ayırt et.
Hmm. Doğru.
Ee, ama şimdi ben Hani şunu da biliyorum.
Doğru, kişiye söylemiyorsun.
Ben hayır dediğimde ben teklifi hayır dediğimi biliyorum ama o teklifi hayır dediğimi bilmiyor.
O bilmiyor tabii, o kişiselleştiriyor.
Şimdi ben başkalarının sorumluluğunu da üstleniyorum. Fazla bir üstleniş olabilir bu.
Evet.
Gereksiz olabilir. Ama bana göre gerekli. Benim konum, benim yaşımda diyelim <laughs> bana göre gerekli. Ama daha gençken bütün bunların hepsini bir arada düşünmek kolay değil.
Evet. İşte orada belki de hata yaptık. Aylin Hocam şimdi burada aslında öyle değil kitabı var elimde.
Hı, evet.
Son bir dakika gibi son, son bölümümüze geçeceğiz çünkü. Kitapta neler anlattınız? Biraz böyle bir hikayesi var bunun, roman bu aynı zamanda.
Aa, evet evet. Kitapta bir hikaye anlattım. Aslında bir kadın erkek ilişkisi. Ama hani şey biraz popüler kelimelerle konuşacağım. Toksik ilişki denilen bir hani e, ilişki türü aslında anlatıyor.
Aha.
E, ve e, yani o hikaye ama e, yani gitgide gitgide bir kadının aslında kendinden vazgeçmesi e, ve kendini kaybetmesi, ötekini kaybetmemek için kendini kaybetmesi ama sonra da e, oradaki bakış açısı anlam çok fazla, hani logoterapi bakış açılarıyla sonra da buradan çıkması ve özgürleşmesi ve hani o kahramanın yolculuğu gibi hani başladığı yerde bitiyor ama yeni bir ben olarak e, kadın var oluyor.
Hı hı. Hmm. Geliştirme ve çözmek var. Hmm. Gelişme var. Çok iyi.
E, yani o aslında zehirleyici dediğimiz o ilişkinin şeyi, e, hani anlamı aslında seni büyütmek için e, belli yanlarını törpülemek vesaire e, bir çağrı.
Çok iyi.
Şey yani bu romanı böyle bir anlatıyor ama her bölümün sonunda e, kadının üç sene sonraki halinden kendisine yazdığı kendime notlar var.
Hmm.
Hani bir hesaplaşma gibi.
Hmm.
Ya o bölümde olanlara hani şu an baksaydım, hani deriz ya hep bugünkü aklım olsaydı, ama hayat hiçbir zaman öyle vermez.
Çok iyi. Hmm. Aa, kitapta var bu, bugünkü aklım.
Ben orada onu yaptım yani hani bugünkü aklım olsaydı.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
Demin anlattığım şey oydu. Bir hayat yetmez dediğim, yeter mi diye.
Ha,
Yani o zamanki aklım. Şimdiki bunları ben on sene evvel bilseydim farklı.
değil mi? E işte.
Yani.
Hadi o zaman programımızın son bölümüne geçelim. Son dakikalarımıza geldik çünkü. Şimdi son bölümde şunu yapıyoruz. Önümüzdeki hafta yayınlanmak üzere.
Hı hı.
Altın bir öneriniz, altın bir öneri verecek olsanız bizi dinleyenlere, izleyenlere, sevgili dostlarımıza neyi önerirsiniz? Aylin Olgun olarak Aylin Algun'un altın önerisi nedir bizi izleyenlere?
Biraz düşünsem, e, altın öneri.
Hı hı. İki cümle sadece.
Hı hı. Hmm.
Mehmet Öz sabahları kahvaltı etmeyin diyor bu soruya.
Ay altın deyince çok anlam yükledim ben şimdi buna.
Yok işte öneride bulunun hocam.
<laughs> O yüzden yani hani kendimi de tekrar etmek istemiyorum.
Boş verin. Evet, öneride bulunun. <laughs> Edebilirsiniz.
Sanki böyle bir yerlere yazılacak altın harflerle gibi.
Edebilirsiniz. Tekrar olabilir. Programın içinden seçebilirsiniz.
Ee, yani o, o zaman programın içinden tekrar e, seçeyim ben onu. Hakikaten bu sevme meselesi önemli.
E, sevme kapasitemizi arttırmak e, yolunda çalışalım.
Çok iyi.
Yani bu e, türlü yollarla olabilir, çok yol var. Dünyanın da buna çok ihtiyacı var.
Sevgiye ihtiyacı var dünyanın.
Se- sevmeyi yani sevmeyi amaç edinmiş insanlara ihtiyacı var.
Sevgiyle gelişmeye, değişmeye.
Her taraf sevilmeyi amaç edinmiş insan kaynıyor ve bu bizi bir yere götürmüyor.
Evet, ben de Aylin Hoca'dan o zaman bir öneride bulunayım.
Hı.
Sevilmeye değil, sevmeye çalışın. Bu iyi bir cümle. Mehmet Hocam, şöyle bir önerileriniz bütün Türkiye'de gezmektedir. Videolar olarak, e, bir takım kitaplarda alıntılar olarak, hatta alıntı isminizi geçmeden insanlar kendi düşüncesiymiş gibi birçok söylediğiniz yazarlar.
<laughs> Sizin zaten.
Var mı bir altın öneriniz?
Dizide, dizide de çıktı.
Hı?
Dizide de çıktı.
Dizide de.
Hatırlıyorum.
Çıktı mı dizide?
Dizide de çıktı. Neyse. Altın mı gümüş mü orayı bilmiyorum ama inandığım şeyi söyleyeyim.
Hı.
Sevmeyle de bağlantılı söyleyeyim ki bugünü de kapsasın. Yani daha az yargıyla yaşayın. Çünkü çok yargılarsanız sevecek vaktiniz kalmaz diye.
Hmm, güzel. Sevecek vakitimiz kalmaz. O, kalmasa da iki ömre ihtiyacımız olur.
<laughs> Evet. Bir hayat yeter mi?
İki ömür.
Yani çünkü yargının çok olduğu yerde sevgi yoktur. Yani yargıyı biraz daha askıya almakta fayda var. Daha az yargıyla yaşayalım. Daha az yargıyla yaşarsak daha esnek yaşarız. Daha esnek yaşarsak sevme kapasitesi dediğimiz şey. Çünkü sevgi de öğrenilen bir şey. Yani her şey gibi o da öğrenilebilir bir şey.
Doğru.
O yüzden de öyle bir sevgi sevilen de sevmeyi senden öğrensin demem o yüzdendir.
Hmm, güzel bir söz.
Evet. Öyle bir sevgi, sevilen de sevmeyi.
Sevilen de sevmeyi senden çok güzel bir söz.
Evet. <clears throat> Ama insanlar yanlış anlıyorlar. Hemen şöyle anlıyor. Ama öğrenmiyor hocam. <laughs> Bana böyle yazıyor.
<laughs> Yani
O zaman sen
Ben de diyorum
sonuç odaklı.
öğrenmemişsin diyorsun.
ben, ha işte aynen öyle.
<laughs>
Ben de öyle diyorum. Yani sen anlam merdiveninde yukarı çıktın. Karşı tarafın seni sevmemesi, anlamaması senin değerini azaltmaz. Yani sen bu anlam merdiveninde yukarı çıkıyorsun.
Evet.
Evet.
Onun için demin söyledim ya, sevilmeme sevenle ilgili bir şey değildir. O zaman sen bütün sevgine rağmen sevmeyi öğrenmeyen biriyle var olduğunu anlarsın. Onunla ne yapacağını da senin bileceğin şey.
Hmm, evet.
Oraya ben karışmıyorum.
Evet hocam. Çok güzel, çok güzel bir son cümle oldu.
Önemli bir bilgi yani bu, değil mi? Evet.
Ee, şimdi teşekkür ediyorum cümleler için. Efendim şimdi programımızın sonuna geldiğimizde sevginin birçok şekli, birçok türü var. Ben evcil hayvanım zeytinciğimi çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Vatanımı çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu kameraları, bu kanalı, bu kanalın bana programı yapma iznini çok seviyorum. Yani aslında sevgi siz verdiğiniz kadar çok yere, çok kanala gidebilir. Çocuğum olsa onu çok severdim belki. Anne sevgisi, baba sevgisi, bütün bunları sonuna kadar yaşıyorum. Ama kendimi de sevmeyi zaman içerisinde öğreniyorum. Kusurlarımla kendimi kabul etmeyi öğreniyorum. Siz az önce yanınızda sizi seven birine iyi ki hayatımdasın deyin demiştim ilk bölümü kapatırken. Şimdi dönüp bir kendinize iyi ki varım, iyi ki bu dünyada bu kişi olarak yaşıyorum. Her zaman gelişime, değişime ve olumluya gitmeye hazırım deyin. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta sonu sizi bekliyor.